Seyyid Ahmet Türbesi. Kabayonu taş ve tuğla malzemeyle örülmüş sekizgen tamburlu kubbesinin üstü alaturka kiremitle kaplanmıştır. Batı yönündeki yıkılmış fakat kalan sivri kemer izlerinden iki bölümlü ve kubbe örtülü son cemaat yerine benzer yan mekanların olduğu anlaşılmaktadır. Kaba yonu taş, devşirme mermer ve klasik tuğlalarla inşa edilmiş yapının batı cephesinde bir mekan olduğu fakat yıkıldığı kalan sivri kemer izlerinden anlaşılır. Bu mekanın güney duvarının bir açıklık olmaksızın devam ettiği, buna mukabil kuzey tarafının sivri kemer açıklığı olduğu anlaşılır. Bu mekanın eşit büyüklükteki iki kubbeyle örtülü olduğu da yine izlerden bellidir. Batı cephesinin sol tarafındaki küçük sivri kemerli kapıdan kare planlı ana mekana girilir. Sekizgen tambur ve tromb bingilere oturan büyükçe bir kubbeyle örtülüdür.